SketchUp'ta modellerimizi düzenlemenin başka bir yolu da onları layer'lara ayırmak. Layer kısmını default tray'den bulabilirsiniz. Buradan layer kısmını bulabilirsiniz. Şunu pin yapalım. Veya da burada aktif değilse Window kısmından Default Tray, burada Layer kısmının aktif olmasına dikkat etmelisiniz. Şimdi elimdeki modelde ayrı layer'lara ayrılmış ve belli çalışma layer'ları var. Mesela diyelim ki çatı layer'ı, onu da buradaki göz işaretinin olduğu yerde açıp kapatabilirsiniz. Çatı layer'ını açıp kapattığımda gördüğünüz gibi çatıyı görmüyoruz. Veya da aktifleştirdiğimde çatı aktiftir. Şimdi bu layer'ların yanında kalem gördüğünüz yerde demek ki biz o layer'da çizim yapıyoruz. Şu anda column beam layer'ımız aktif. Ama biz gidelim işte sıfır layer'ımızı aktifleşelim. Ve de şunu bilin. Şimdi yapacağınız herhangi bir çizim, yeni bir çizim. Mesela bir rectangle yapalım. Onu da yükseltelim. Oluşturacağınız her çizim aktif olan layer'da oluyor. Mesela elevator'ı aktif yaptım ve layer 0'ı kapatalım. Gördüğünüz gibi oradaki çizim görünmez oluyor. Eğer siz aktif bir layer'ı kapatmaya kalkarsanız size SketchUp cannot hide the current layer diye size uyarıda bulunacaktır. OK diyelim. Aynı anda siz bazı objeleri farklı layer'lara taşıyabiliyorsunuz. Mesela sıfır layer'ındaki oluşturduğumuz yeni objeyi ayrı bir layer'a almak istiyorsam ilk yapmam gereken şey o objeyi seçmek. Ardından da Entity Info kısmından Entity Info, buradan gördüğünüz gibi o modelin hangi layer'da bulunduğunu gösteriyor size. Şurayı tıklayıp almak istediğiniz layer'a taşıyabilirsiniz. Mesela Landscape layer'ına taşıyalım. Şimdi de sıfır layer'ı kapattığımızda gördüğünüz gibi o obje hide olmuyor.
Ama landscape kısmını kapattığımızda o obje bütün o layer'daki objelerle beraber görünmez oldu. Aynı anda yeni bir layer oluşturabiliyoruz. Buradan gördüğünüz artı işareti yeni bir layer oluşturuyor. Eksi işareti ise o layer'ı siliyor. Artı işareti tıklayarak dilediğimiz yeni bir layer oluşturabiliriz. Mesela diyelim ki herhangi bir isimde kaldırım diye bir layer ekleyelim. Enter dedikten sonra bu layer'ı de aktifleştirdikten sonra ben dilediğim çizimi o layer'da yapabilirim. Eğer bir layer kaldırmak istiyorsanız, second floor layer'ımızı silmek istiyorsak eğer, buradaki gördüğümüz ikinci kat layer'ını silmek istiyorsak, sil dediğinizde başka bir dialog box açılacak SketchUp'ta, o da size soracaktır. O layer'ın içindeki bütün objeleri default layer'a mı taşıyayım? Yani sıfır layer. SketchUp'ın default layer'ı sıfır layer'ıdır. O layer'a mı taşıyayım diyecekler. Ya da var olan aktif layer'a mı taşıyayım? Şu andaki var olan aktif layer'ımız yeni oluşturduğumuz layer'dı. Veya da delete contents yapabilirsiniz. O layer'ın içindeki bütün objeleri de silmiş olacaktır. Mesela move to content default layer diyelim. OK dedikten sonra o layer'ı sildi. Ama bizim objeler artık default layer'ımızda. Yani SketchUp'ın layer 0 denen layer'da. Evet, gördüğümüz gibi çizimlerimizi layer kullanarak daha kolayca düzenleyebiliriz. Onun için size önerim, her zaman bir çizim oluşturduğunuzda her şeyin ayrı bir layer'a veya da aynı olan objelerin ayrı layer'larda çizmenizi öneriyoruz. Hoşça kalın.